Demir var galiba. Bir dışarıya mı alsak acaba? Demir var galiba.
Demir de var.
Film için mi? Hemen ön tarafa alacağım ben.
Şuradan gideyim arkadaşlar. Herkes bana doğru şöyle bir bakarsa. Sıradan gidiyorum böyle. Tarayarak. Merhabalar. Başını kaldır güzel kız. Merhaba sinema severler.
Merhaba. Ben gidiyorum abi. Hem su alacağım.
Gençler merhaba, nereye gidiyorsun? Kameraya el salla öyle git.
Markete gidiyor. Bir şey lazım mı abi?
Gofret lazım. Bir el sallayın kameraya. Eyvallah. Sen saçlarını her zaman böyle mi tarıyorsun?
Saçmalama oğlum.
Kayıttayım arkadaşlar.
Hotel Mercury from USA. Yeah. This is I Washington. <laughs> I take it. Still at home. I keep it.
Merhaba. Selam.
Selam. Bu film nerede oynayacak? Kısa film mi?
Hemen söyleyeyim. Egenet TV'de yayınlayacağım. Yarın izleyebilirsiniz. Egenet TV'de yazarsanız Google'dan çıkacak. Herkese merhaba diyorum tekrar. İyi seyirler olsun. Bu arada hem sizleri çekiyorum hem yayınlayacağım hem de kendi kanalımı tanıtacağım bu vesileyle. Egenet TV diye yazarsanız Google'dan çıkacak, çok güzel şeyler izlersiniz. Kısa filmler de var bu arada. Kendi çekmiş olduğum.
Teşekkür ederim.
Ben de sinema tutkunu biriyim. Evet, merhaba. Bilgisi olmayanlara Egenet TV'den izleyebilirsiniz görüntüleri. Kızlar bakın bu tarafa doğru. Evet. Sizdeyim. Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Eyvallah. Savaşlar gibi oturuyorsunuz. Kıyamadım size, ne yapayım. Yakın plan çekiyorum ki böyle bir şey olmasın diye. Egenet TV, tamam kardeşler? Aynen. Anonsu da alayım o zaman.
Hayır hayır.
Al.
Aa evet, Canberk de var.
Buyurun.
Arkadaşlar izninizle bir duyuru yapmak istiyorum. Bu yıl geçen yılların aksine Fransa'da yaşadığımız üzücü olaylar sonucu salon kapasitemiz 200 kişi olduğundan ayakta, koridorda seyirci alamıyoruz ne yazık ki. O yüzden salon dolduğu an kapıdaki arkadaşlarımdan ısrar etmemelerini rica ediyorum ve anlayışınıza sığınıyorum. Çok teşekkür ederim. İyi seyirler dilerim.
Emine.